Başlık ayarla komutu. Bu komut yardımıyla nesnelerin başlığını değiştirebiliyoruz. Ben şöyle 4 tane nesne oluşturdum. Sürgü, işaret kutusu, düğme ve metin alanı. Şuradaki 4 nesnenin tamamını aldım yani arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. Özellikler kısmına geldim. Temel kısmında bir ad var, bir de başlık var. Adını değiştirmek için ad değiştir, adını değiştir şu komutu kullanırız. Başlığı değiştirmek için de burada gördüğünüz başlık ayarla komutunu kullanıyoruz. Adını değiştir, nesnenin ismini adını değiştirdiği için pek kullanışlı bir komut değil aslında. Bu nesneye bağlı olarak tanımladığınız başka işlemlerde problem oluşturabilir. Başlık ayarla kısmı ise sadece görüntüdeki ismini değiştiriyor. Gerçek ismini değiştirmiyor. Yani takma bir isim gibi bir şey veriyor. Şimdi bütün nesnelerin başlıklarını değiştirebiliriz. Sınava değerinin başlığını, metin alanının başlığını veya düğmenin başlığını biz başlık ayarla komutuyla rahat bir şekilde değiştirebiliyoruz. Şöyle ben bir bunu kopyalayayım. Sık sık kullanacağız. Başlık ayarla A nesnesinin ismini değiştirmek istiyorum mesela sürgü. Hız yapacağım. Eğer bu şekilde enter'a basarsam hata verir. Hata vermesinin sebebi kelimeyi metin olarak algılamıyor olması. Tırnak içerisinde yazacağız ki hata vermesin. Enter'a bastım ve sürgünün ismini değiştirdi. İşaret kutusunun ismini değiştirelim. B olsun. İşaret kutusunun ismini şöyle Tmoder yapayım. Veya düğmenin ismini değiştirmek istiyoruz. Buraya ismini yazacağız. Düğme 1. İsmini değil pardon, başlığını değiştirmek istiyoruz. Düğme 1. Buna mesela perspektif, daha önce bir çalışmada kullandığım bu ismi koyalım. Perspektif görünüm başlığı yapmıştım. Farklı yönlerden görünüm dosyasında tıkladığımız anda perspektif görünüm oluşturacak şekilde. Böyle veya da metin alanı mesela olumlu not. Burada isim, metin alanı, baş harfler büyük, dikkat edin. Metin alanı 1. Enter'a bastığımda metin alanının ismini olumlu not olarak değiştirdi. Başlık değiştirmek ne kadar işimize yarar? Bununla alakalı şöyle bir uygulama yapayım. Ne kadar kullanışlı olduğunu görmeniz açısından. Bir tane düğme. Bir önceki videoda başlat ve durdur için 2 adet düğme kullanmıştık. Şimdi tek düğme kullanacağım. Düğmeye tıkladığım anda şu da dolu olsun. Bunun başlığını başlat yapalım. Şöyle. Düğmeye tıkladığım anda eğer B eşit true ise, doğru ise, çift eşittir'e de dikkat edelim. Başlık ayarla. Başlık ayarla, köşeli parantez. Bu düğme 2. Düğme 2'ye durdur de diyelim. Bunu da tırnak içerisinde yazıyoruz. Eğer doğru değilse başlat desin. Ve B de her tıklamamda tersine gitsin. Yani şöyle olsun. Doğruyken yanlış, yanlışken doğru olsun. Evet, bakalım.
Başlat, durdur. Başlat, durdur. Animasyon başlatı düşünelim. Hız kısmına B yazıyorum. Canlandırsın. Şöyle. Bununla alakalı artık. Başlat, durdur, başlat, durdur. Şunu ben gizleyeyim. Hatta şunları da silelim. Metin alanı da sildim. Tek bir düğme bu. Deminki gibi üst üste iki tane düğmeyi koymadım. Ters çalışıyor, değil mi? Şunu değiştireceğiz. Şöyle olsun. Tamam. Evet, şu an durmuş durumda. Başlat dediğimde başlıyor. Durdurmak istersem buna basacağım. Tek bir düğme tıklamamla ismi değişiyor. Bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.